Tekfir konusunun 14. dersindeyiz. Tekfir, kişiyi küfre nispet etmek ve kafir olduğunu söylemektir. Maalesef günümüzde bazı Müslümanlar günah işleyenleri tekfir etmekte, onları kafir olmakla itham etmektedirler. Halbuki ehli sünnet itikadına göre büyük günah işlemek kişiyi dinden çıkarmaz ve kafir yapmaz. Bu dersimize kadar büyük günah işlemenin kişiyi kafir yapmadığını delillerle ispat ettik. Aslında gösterebileceğimiz daha çok delil var. Ancak meseleyi kuvvetli 12 delille ispat ettiğimizden delil kısmını uzatmaya gerek görmüyoruz. Eserimizin bundan sonraki kısmında tekfircilerin sözlerine cevap vereceğiz. Cevabını vereceğimiz ilk sözleri şöyle. Onlar diyorlar ki Maide suresi 44. ayette şöyle buyurulmuş. Estaizu billah ve men lem yahkum bima enzelallah, kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse fe ulaike humul kafirun, işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Bu ayet-i kerimede Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlerin kafir olduğu beyan edilmiştir. Büyük günah işleyen de Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemektedir. Dolayısıyla onun da kafir olması gerekir. İşte onlar böyle diyorlar. Büyük günah işleyen Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyormuş, bu yüzden de kafirmiş. Onların bu sözlerinin ne kadar yanlış olduğunu şimdi sizlere ispat edeceğiz. Bunun için sizlere bazı sorular sormak istiyorum. Görmek hangi azanın işidir? Gözün. İnsan eliyle ya da kulağıyla görmez, gözüyle görür. Peki işitmek hangi azanın işidir? Kulağın. İnsan kulağıyla işitir, gözüyle ya da burnuyla değil. Peki koklamak hangi azanın işidir? Burnun. İnsan burnuyla koklar, eliyle ya da kulağıyla koklamaz. Peki tatmak hangi azanın işidir? Dilin. İnsan diliyle tadar, gözüyle ya da kulağıyla tatmaz.
Peki tutmak hangi azanın işidir? Elin. İnsan eliyle tutar. Şimdi en önemlisini soruyorum. Hükmetmek hangi azanın ya da latifenin işidir? İnsan neyle hükmeder? Hükmetmek kalbin işidir. İnsan kalbiyle hükmeder ki buna tasdik denir. Dolayısıyla kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezsenin manası, kim Allah'ın indirdiğinin doğruluğunu kalbiyle tasdik etmezsedir. Allah'ın indirdiğinin doğruluğunu kalbiyle tasdik etmeyen kafirdir. Bunda şüphe yoktur. Peki tasdik ettiği halde onunla amel etmese ne olur? Mesela içkinin haram olduğuna hükmetti. Yani kalbiyle bu hükmün hak olduğunu tasdik etti. Ama içkiyi de içti. Bu kişinin durumu nedir? Bu kişi Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiş ancak o hükümle amel etmemiştir. Hükmetmek farklıdır, amel etmek farklıdır. Bu kişi içkinin haramlığını kabul ettiği için mümindir. O hükümle amel etmediği için de fasıktır ve günahkardır. Eğer ayette kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse değil de kim Allah'ın indirdiğiyle amel etmezse denilseydi, o zaman büyük günah işleyenin kafir olduğuna hükmederdik. Ama Allah amel etmezse buyurmayıp hükmetmezse buyurmuş. İşte günah işleyeni kafir kabul edenlerin anlayamadığı nokta burasıdır. Onlar hükmetmek ile amel etmemek arasındaki farkı anlayamamışlar, amel etmemeyi hükmetmeme zannetmişler. Halbuki hükmetmek kalbin işidir ve buna tasdik denir. Peki şöyle sorsak, bir kimse içki içmese ama içkinin haram olduğunu da kabul etmese, bu kişi mümin midir? Hayır, değildir. Çünkü bu kişi Allah'ın indirdiğiyle amel etmiş ama hükmetmemiştir. Kalbiyle içkinin haramlığını tasdik etmediği için kafirdir. Velev ki ağzına bir damla bile içki sürmemiş olsun.
Demek kişi Allah'ın tek bir hükmünü inkar etse Allah'ın hükmüyle hükmetmediği için kafir olur. Velev ki diğer bütün hükümleri kabul etse de kafirdir. Eğer o hükmün hak olduğunu tasdik edip o hükümle amel etmezse bu durumda bu kişi Allah'ın hükmüyle hükmetmiş sayılır, ancak o hükümle amel etmemiştir. Hükmetmeyen kafir olurken amel etmeyen fasık ve günahkar olur. Kafir olmak farklıdır, günahkar olmak farklıdır. Şimdi de başka bir meseleyi konuşalım. Bir kimse ortada Allah'ın hükmü varken o hükme zıt hükümler yapsa bu kişi kafir olur mu? Mesela Allah içkiye haram derken içkinin helal olduğuna dair kanun çıkaran ya da Allah zinaya haram derken zinanın suç olmadığına dair hüküm ihdas eden kafir midir, değil midir? Yani şeriatın hükümlerine zıt olan beşeri kanunları ihdas edenlerin durumu nedir? Onların durumu şudur. Eğer onlar kendi koydukları hükümlerin doğru, Allah'ın hükümlerinin ise yanlış ya da günümüzde geçersiz olduğuna itikat ediyorlarsa veya Allah'ın hükümlerini hafife alıyorlarsa onlar kafirlerin ta kendileridir. Çünkü bu insanlar Allah'ın hükümlerinin doğruluğunu kalben tasdik etmemektedirler. Bu tasdiksizlik onları kafir yapar. Eğer bu kişiler Allah'ın hükümlerinin hak, kendi kanunlarının ise batıl olduğunu kabul ediyor, buna rağmen şeriata zıt hükümler ihdas ediyorlarsa bunlar mümindir. Bu kişiler Allah'ın hükümlerinin doğruluğunu kalben tasdik ettikleri için Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiş sayılırlar. Ancak o hükümlerin zıttı olan kanunları yapmakla fasık ve günahkar olmuş olurlar. Şunu da ilave edelim. Bu kimse kafir olmaz, mümindir derken dünyevi hukuk olarak mümin muamelesi görür demek istiyoruz. Yani mesela nikahı fesholmaz, kestiği hayvan helaldir, varsa ibadeti geçerlidir. Bunlar gibi mümin için geçerli olan hukuk onlar için de geçerlidir demek istiyoruz.
Ancak son nefeslerinde imanlarını muhafaza edebilirler mi onu bilemeyiz. Ancak şu kadar deriz ki çok zordur. Dünyada mümin muamelesi görmek farklıdır. Son nefeste imanı muhafaza edip iman üzere ölmek farklıdır. Bütün ömürlerini Allah'ın hükümlerine zıt hükümleri ihdasla geçirenlerin Allah'ın gazabını celp etmemesi ve son nefeste imanlarını muhafaza etmeleri çok zordur. Bir de şu meseleye girelim. Beşeri kanunlarla idare edilen ülkelerde yaşayan insanların durumu nedir? Burada da iki durum söz konusu. Eğer Allah'ın hükümlerini kabul ediyor, acizliği sebebiyle beşeri hükümleri değiştiremiyor ve bu hükümlerle idare ediliyorsa bu kişiler mümindir. Yeter ki Allah'ın hükümlerine kalben taraftar olsunlar. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mısır'a vali olduğunda Mısır beşeri hükümlerle idare ediliyordu. Hazreti Yusuf'un o hükümlerle karar vermesi onu imandan çıkarmamıştır. Çünkü o vaziyetinde o kanunları değiştirmeye gücü yoktu. Ne zaman ki o güce ulaştı, o kanunları Allah'ın hükümleriyle değiştirdi. Aynen Hazreti Yusuf gibi bizlerin de şu andaki beşeri kanunları değiştirmeye gücümüz yok. Kalben asla onlara taraftar değiliz ve sadece Allah'ın hükümlerini beğeniyoruz. Bu durumda bizler müminiz. Eğer beşeri kanunlarla yönetilen ülkede yaşayanlar bu kanunları beğenir, Allah'ın kanunlarını küçümser ve bu kanunların zamanının geçtiğine inanırsa bunlar kafirdir. Çünkü bunların kalbinde tasdik kalmamıştır. Hatta şöyle diyebiliriz ki, kişi Allah'ın bütün hükümlerinin hak ve geçerli olduğunu kabul etse, sadece bir hükmü inkar etse bu kişi kafirdir. Diğer hükümleri tasdik etmesi onu mümin yapmaz. Kardeşlerim, bu ders çok önemli bir ders. Bu dersi bir daha seyredelim ve bu dersi yaymaya çalışalım. Çünkü kişi farkında olmadan iman dairesinden çıkar, haberi bile olmaz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.